Merhaba arkadaşlar, bir programa daha hoş geldiniz. Bu, bugün konuşmak istediğimiz konu Afrika boynuzunda bulunan Sudan ile Etiyopya arasındaki özellikle Tigray bölgesindeki sorunlar hakkında. dört Şubat günü, dört Şubat iki bin yirmi bir tarihinde elli tane Etiyopya asker Sudan Silahlı Kuvvetleri tarafından çıkan çatışma sonucu öldürüldü. Sudan tarafından da bir kişi öldürüldü. Ee, yine kaynaklara göre okuduğumuz kadarıyla e, Sudan ordusu e, Etiyopya ordu kampının kontrolünü ele geçirmeyi, o bölgedeki ordu kampını ele geçirmeyi e, başardılar. Aynı zamanda tarım arazilerini de geri aldılar. Bu bölge e, Sudan'la Etiyopya arasındaki El Faska sınırı e, tarafında gerçekleşti. Bu bölge her iki devlet tarafından da son on yıllarca bir sorun olarak tartışılıyordu. Hatta o kadar ki Aralık iki bin yirmide Dışişleri Bakanlığı düzeyindeki bu toplantılar sonucunda bir sonuç ortaya çıkmadı. iki bin yirmi Ocak ayı içerisinde Sudan Dışişleri Bakanlığı Etiyopya savaş uçaklarının sınırı geçtiğini ve sınırı ihlal ettiğini bildirdiler ve bunun tansiyonu çok yükselttiğini belirttiler. Zaten sorunlar geliyorum deniyordu. Etiyopya'nın kuzey Tigray bölgesi ile Sudan sınırında devam eden çatışma binlerce insanın aynı zamanda bölgede ve özellikle Sudan tarafına doğru göç etmesine neden oldu. Bu sorun aynı zamanda sadece Sudan'la Etiyopya arasında maalesef değil. Biliyorsunuz Etiyopya aynı zamanda bu bölgeye yakın Nil üzerinde e, Büyük Etiyopya Rönesans Barajı'nı da inşa ettiler ve su tutmaya başladılar. E, ve özellikle Mısır'a giden e, su miktarında ciddi bir azalma bekleniyor. Eğer siz de hatırlarsanız daha önceki programlarda bahsetmiştik. Mısır nüfusunun bir, yüzde doksanına yakın e, popülasyon bu nehir üzerinde yaşıyor. Yani nehir Mısır için her şey demek. Bölgede azalacak olan su kaynakları ülkeler arasındaki tansiyonu da ister istemez arttırır. Hatta ve hatta bu Tigray bölgesinde şimdi Eritrea askerlerinin de, yani Etiyopya'dan ayrılan Eritrea devletine ait Eritrea askerlerinin de olduğundan bahsediliyor. Ee, Tigray'da çok büyük ciddi sorunlar var. Açlık biraz sorun. Ee, özellikle sağlık hizmetlerinde ve pandemiden dolayı kaynaklanan sorunlar da var. Ee, aslında on bir tane o bölgede hastane olması gerekiyordu. Ancak şu anda sadece üç tanesi çalışıyor.
E, Addis Ababa e, her ne kadar sorunları çözme çabasında elinden geleni yapmaya çalışsa da e, pek başarılı olduğu söylenemez. E, ve böyle giderse, yani Sudan ve e, Etiyopya arasındaki bu sorun devam ederse, bu sorun tahmin ediyoruz Mısır ve Eritre'de, hatta Somali'yi dahi içine çekebilecek kadar bir anda büyüyebilir ve böyle giderse elimizde e, dünyanın en yeni krizleri bölgesi olan Afrika boynuzu da eklenecek gibi gözüküyor. Evet, bu programı sevdiyseniz lütfen aşağıda bir beğendi butonu var, oraya basın ve kanalımıza üye olun. Her nerede olursanız olun, sağlıkla kalın. İyi günler.